Merhaba arkadaşlar. 6 Mayıs 2020. Şu ceviz ağacı çok güzel boyatmış da. Buna kök gübresi atmıştım. Güzel de yağmur yağdı. Bu ağaçların dibine geçen yıl damlama yapmıştım. Videolardan görmüşsünüzdür. Erik ağaçları. Tek sıra damlama çekmiştim. Her ağacın dibinden bir hortum geçiyordu. Çok verim alamamıştım. Bunlara deliksiz hortumlarla yanlarından geçip etrafına damlama hortumlarıyla döneceğim. Bu yıl ona karar verdik. Şurada şöyle deliksiz hortumları aldık. Delikli hortumlar da var. Onun da videosunu ayrıca yapacağım. Bunlar bezelye. Bunlara kazık çaktım. Bunlar uzayınca kazıklara dolayacağız. Şurada baklalar var. Geç ektik biraz ama olsun.
Aa, bunlara ne olmuş?
ABC tanklarımız.
Aa.
Bu yıl sadece meyveler için çalıştıracağım.
Bunlar ne çabuk büyümüş.
Evet tatlım, bunlar bayağı büyüdü.
Yok, hayır, şu sopalar.
<laughs> Bunları sadece meyveleri çalıştıracağım. Sebzeleri direkt motorla
Ben çekeceğim.
sulayacağım. Salma olarak sulayacağım. Delikli borular var.
Doğru.
Gel çek, ben şu motoru nasıl çalıştığını göstereyim. Tam pancar motorumuz var. 9 beygirlik dizel. Pancar su motoru diye geçiyor bunlar. Şöyle bir tulumbamız var. Şurada bir tane borumuz var. Aşağı iniyor. 11 metrelik bir kuyu bu. Aşağıdan suyu çekerek şuradan santrifişi var burada. Buradan suyu çekerek buradan suyu basıyor. Şimdi buraya suyu aldırmak için ilk önce tulumbaya su döküyoruz. Su santrifişe suyla dolduruyoruz. Daha sonra tulumbayı çekerek suyu çıkartıyoruz. İlk yapmamız gereken bu. Su çıktıktan sonra motoru çalıştırıyoruz. Motoru çalıştırınca biraz daha tulumbayı çekince bu motor suyu almış oluyor. Suyu almazsa, suyu almıyorsa bazı problemler vardır. Nedir onlar? Ya alıcı aşağı suya değmiyordur. Ya hava alıyordur buralardan, bağlantı yerlerinden. Ya da şu göbekten hava alıyordur. Oraya da yağ basmak gerekiyor. Şimdi bu motorun nasıl çalıştıracağız? Bir kısaca ona bakalım. Burada bir gazı var. Bu gazı muhakkak çekmiş olmamız lazım. Şu cikliği çekeceğiz. Önemli noktalardan bir tanesi. Şurada bir kolu var. Bu kolu çevirerek motorumuzu çalıştırıyoruz. Kolu buraya taktık. Gazımız açık. Ciklemiz çekili. Çeviriyoruz.
Var galiba orada.
Sağ elimiz burada. Sol elle çevirip Buradan gaz ayarını yapmamız gerekiyor. Motor bu şekilde çalışıyor. Biraz zor tabii ilk çalıştırmada, özellikle bahara girerken ilk çalıştırmada zor çalışıyor ama ısınınca bir de kolay çalışıyor.
Ben
Ela tabii ki bunu çalıştıramıyor. O kadar kolay değil. Zor çalıştırmak. Motor bir kere terazide olması lazım. Eğer bir tarafı yamuk olursa yağ atıyor. Şurada yağ çubuğu var bir tane. Şu yağ çubuğundan da kontrol edilmesi gerekiyor düzenli olarak. Şurada bir yakıt tankı var.
Özgürlük. Özgürlük. Özgürlük.
Neye özgürlük? Açtın mı kapıyı?
Evet.
Süpersin, kurtulduk.
Dur, hayır, ben açacağım.
Ağaçlarımız yeri sürdürdük. Önümüzdeki hafta ekeceğiz. 5 Mayıs, 6 Mayıs bugün. Ağaçlarımız güzel güzel yeşerdi. İkinci seneleri. Şu tarafı da sürdüreceğiz. Otu biçtikten sonra sürdüreceğiz. O da hafta sonu olacak. Genel olarak böyle. Motorla alakalı sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Ela'cığım, ne yapıyorsun?
Ben hapis kalıyorum ve ben açmaya çalışıyorum. Açıldı.
O zaman bay bay yap bakalım bize.
Bye.
Bye.
Bye. Bye bye. Bye bye.